Bu dönem içinde gerçekten çok sıkıştırılmış bir programla karşı karşıya kaldık iki bin yirmi yılında. Bir anda karşılaştığımızda birçok hoca, birçok öğretmen, birçok aile, öğrenci ellerindeki iş yüküyle beraber oluşt-, yani oluşturmak istedikleri, hedeflemiş oldukları alanlarda da belli bir şekilde başarı arıyorlardı. Tabii ki bu anlamda bir de belirsizlik var. İşte örnek olarak söyleyeyim. Hani yurt dışına başvuracaksa öğrenci gerçekten gidecek mi, gitmeyecek mi? Okul açılacak mı, açılmayacak mı? İşte e, L G S sınavı olacak mı, olmayacak mı? Nasıl değerlendirecek gibi birçok bilinmezin içinde e, doğruyu bulmak çok önemli. O yüzden puslu havalarda, sisli havalarda çok önemli üzerinde durmamız gereken konulardan bir tanesi her zaman anda kalmayı sağlattırmamız lazım. Yani gelecek ne olursa olsun, okul olmasa bile, işte yurt dışında e, kapılarını üniversiteler açmasa bile, açsalar bile, öyle ya da böyle olsalar bile anda kalarak anın, günün, zamanın değerini çok iyi bildirtiyor olmak ve bu anlamda e, ertelemeyi, ötelemeyi durdurmak gerekiyor. Bizim üzerimizde durmamız gereken en önemli konulardan bir tanesi bu. E, zaten e, öğrenciye de en çok üzerinde durduğumuz konu bu oldu. Bütün psikoloji alanında çalışan arkadaşlarımızla beraber çok önemli bir yeni müfredat oluşturuyoruz. Bu müfredatın adı Kompas. Kompas ismini özellikle pusuladan, e, yabancı bir isim ama pusuladan yola çıkarak değerlendirdik. Amacımız şu, bu eğitim programında e, özellikle üç yüz altmış derece doğru bir şekilde doğru rotayı bulabilmek çok önemli. Fırtınalı zamanlarda kutup yıldızı olmak çok e, kıymetli ama yıldızın bazen çok karanlık havalarda e, o yıldızı, kutup yıldızını da göremediğiniz zamanlar olabiliyor. İşte büyük fırtınaların olduğu zamanlar olduğu gibi. Bu da Covid'de böyle bir zaman. Bu dönemde gerçek anlamda öğrencilerin hakikaten karşılaştıkları bir e, süreç. Görünmeyen bir e, özellikle düşmana karşı e, savaşılıyor ve bu anlamda da çok ciddi olarak e, öğrencilerin çok üzerinde durduğum konulardan bir tanesi dokunsallıkların azaldığı bir dönem. E, anne ve babaların çocuklarına yeteri kadar dokunamadıkları veya e, özellikle sağlık çalışanları başta olmak üzere birçok e, genç anne ve babasının hayatını kaybetme korkusuyla yaşıyor olmaları bu anlamda çok etkileyici bir dönem. E, o yüzden de ölüm, ölümün kavramının tekrardan konuşulduğu, felsefe açısından tartışıldığı, e, de, de, değerlendirildiği dönemlerden bir tanesi. E, bu anlamda o yüzden öğrencilere bu eminliği sağlamamız, onlara belli bir şekilde pusula oluşturabilecek bir yönteme de ihtiyacımız var. Bu nedenden dolayı biz özellikle alanda çalışan klinik psikologlar, E, özellikle e, nörologlar, psikiyatristler ve e, eğitim psikologları ile beraber çok önemli bir müfredatı da oluşturmaya başladık. Bu interaktif bir aslında çalışma ortamı e, Kompas. Kompas'ın amacı üç yüz altmış derece kuzey, güney, doğu, batı ara yönleriyle beraber yirmi dört saatimizi, e, bir günün dışında kalan bir haftamızı, bir ayımızı, e, hatta bütün bir sömestrimizi, bütün bir yılımızı planlayabilecek bir strateji bize oluşturması ve bu anlamda da öğrenciye bir yeni değişim anlamındaki farkındalığı oluşturmak. Bu süreç içinde elbette ki en çok şikayet edilen konulardan bir tanesi öğrencinin gerçek anlamda eğitimsel anlamda kendi eğitim seviyesine göre ya da tarzına göre kendi gerçekten kendi özelliklerine uygun eğitimi alamamış olması bu anlamda önemli konulardan bir tanesi.